Şimdi şöyle düşünüyoruz. Kekeme olduğu için bazen kekeme insanların özgüveni de zayıf olabilir. Çünkü hani kendine dair özgüveni gelişmez. Kendini beğenmediği, konuşmasını, ifade şeklini beğenmediği için birazcık özgüvensiz olabilir. Bu da ne gösteriyor? Birazcık daha kontrol edilebilir bir adam mıydı bu acaba algısı var. O yüzden Salim onu korkutup kontrol edip bu cesedi taşımasına neden oldu diye gösteriliyor.
Bakın abla şöyle söyleyeyim. Kekeme oldu doğrudur. Ama böyle bazı şimdi yanlış anlaşılmasın. Yani bir hastalıktır da. Şimdi bazı insanların kekelemesi çok yüksektir. Hiç kendilerini ifade edemezler.
Hı hı.
Ama bu adam konuşabiliyordu. Yani böyle kekemesi yüksek değildi. Konuşabiliyordu. Yani kendini ifade edebiliyordu. Yani her şeyi yapabiliyordu.
Hı hı. Peki şimdi bir...
Öyle algılanmasın. Yani kekemesi çok yüksek. Yani bak şöyle bir profil oluşturdu abla. Özür diliyorum sesini kestim. Bu adam fakir. Bizim marabamız. Cahil, hiçbir şey bilmeyen, her şeyi ona her şeyi yaptırabilen olarak gösterdi. Ama bu böyle değil.
Evet. Yani profil olarak daha yönetilebilir.
Bugün eğer Nevzat böyle olmuş olsaydı biz evlerimizin sıvasını ona bedava yaptırırdık. Ve Nevzat bizden böyle korkmuş olsaydı Nevzat ne cesaretle milletin çektiği fiyattan 50-60 bin lira yüksek fiyat çekecek. Demek ki bu adam bizden korkmuyor.
Hı hı. Pahalıya yapıyor. Şimdi çok önemli bir konu var. O derenin kenarında bir ilaç bulundu. Bir ilaç tableti, film diyeyim. Hani gri, içinde ilaçların olduğu bir 6 tanesi kadar kullanılmış, 3 tanesi kalan ilaç. Bu ilaç saç ekim ameliyatları sonrası saçlar tekrar dökülmesin diye özellikle erkek tipi dökülmelerde kullanılan, hatta saç ekim merkezlerinin sonrasında bu ekilen saçlar dökülmesin diye verilen bir ilaç tableti. Şurada da ekranda görüyorsunuz. Şimdi bakıldığında Salim Güran'ın öncesinde hafif kel olduğu, sonrasında saç ektirdiği, hatta son fotoğraflarında saçlı olduğu. Şimdi herkes diyor ki bu dere kenarında bulunan bu ilaç tableti Salim'in olma ihtimali yüksek. Çünkü orada Nevzat zaten saçı gür. Bir tek Salim Güran'ın hani saçı dökülmüş ve ekilmiş. Buna ne söylersiniz? Duyuyor musunuz beni?
Saç dökülmesinden bahsediyor. Saç dökülmesi.
He, sesin yeni geldi abla.
Ha, bir saç dökülmesi ilacı,
Saç dökülmesi.
Saç dökülmesi.
yani ilaç bulunuyor dere kenarında. O da Salim'e ait olduğu düşünülüyor.
Şimdi abla o ben bak o tarafta pek bilgim yok ama bildiğim kadarıyla olay yerinden 40 metre uzaklıkta bulunuyor. Ve unutmayalım ki orası bir dere. Yani daha önceden de atılmış gelmiş olabilir. Çünkü pisliğe atılan bir yer. Ve şunu da söyleyeyim. Benim amcam 2017'de saçını diktirmiş.
Hı hı.
17 mi 18'de saçını diktirmiş.
2017'de.
Yani ortalama 6 yıl, evet 6-7 yıl oluyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, bu ilaç aslında
Yani önceki
ekilme sonrası değil, ektirdikten sonra aslında yıllar içerisinde de o saç dökülmesin, azalmasın diye de kullanılan bir ilaç. Heh.
7 yıl bence kullanmaz abla. İnsan mantıken 7 yıl boyunca hap kullanamaz insan.
Yani tabii saç döktürmek bayağı hani yine de acılı şey, bir zor işlem ya, tekrar dökülmesin diye de kullanmış olabileceği düşünülüyor. Acaba hep bu ilacı kullanıyor muydu devam? Bir de hani amcan çapkın bir adam olarak görülüyor. Çok eskortlarla konuşuyormuş. Süsüne bakımına önem verilmiş. Bakımlı da ya, böyle baktığınızda hani yine saçını yaptırmış, işte biraz cildine de bir şeyler yapmış galiba. Biraz süslü bir adam.
Ya abla şöyle bir şey var bakın. Bugün bir insanın özel hayatı tartışılmaz. Herkesin kendine özel bir özel hayatı vardır. Bu kimseyi de ilgilendirmez.
Evet.
Şimdi <clears throat> madem bu adam bu kadar bakımlı, neden arabası yok tartışılır. Çapkın bir adamın arabası illaki vardır, gezen tozan bir adamdır.
Evet.
Doğru değil mi? Hani böyle çapkın bir adamı.
Doğru.
Ya şimdi bu adamın saçını diktirmesiyle çapkınlığıyla nasıl birleşir onu da anlamıyorum. Mesela çoğu insanın vardır bir hobisidir, saçı dökülür zamanla.
Hayır, şuradan Baran. Şuradan. Hayır hayır, ondan değil. Asıl saçtan değil sadece. Şimdi amcan hep eskortlarla konuşmuş ve silmiş ya. O yüzden hani evli bir adam hep eskortlarla konuşursa çapkın bu adam.
Ha dediğim gibi abla bakın. Bence bunun televizyon yayınlarından böyle söylemesi bile bir ayıptır. Çünkü bu adamın şu an dışarıda 5-6 tane çocuğu var.
Evet.
Ve her yerde izliyorlar. Babaların böyle gerçekten çok ayıptır ve o çocukların psikolojisine düşünmek lazım insan.
Evet. Heh. Evet. Ama şimdi amcan kabul etti ya bunu.
Hani insanlara biraz duyarlı olmalarını istiyorum.
Evet ama ifadelerde kabul etti.
Tamam abla, ben senin de işine göre amcamın kabul etmesine demiyorum.
Heh.
Siz yine bunu hani olabilecek kadar güzel anlatmaya çalışıyorsunuz. Ama bazı insanlar öyle anlatmıyor. Yani bunu unutmayın. Hani çocukları dışarıda, küçük yaşta çocukları dışarıda.
Hı hı. Evet. Şimdi cinayet.
Hani böyle edilmesi gerçekten yanlıştır.
Evet, şimdi Baran, ama cinayet ya, küçük bir çocuk öldürüldüğü zaman insanlar biraz daha hani onun çocuğu ne der, bu bilmem ne ne, onu düşünmeden çok da öfkeli oldukları için şimdi birçok insan tabii tepki veriyor ama çok da öfkeliler.
Evet, haklısınız. Doğrudur.
Çünkü siz diyorsunuz ki, bak Baran, siz diyorsunuz ki biz kız kardeşimizi çok severdik. Şimdi herkes bir de bir yandan da şunu düşünüyor. Bu bir kız çocuğuydu.
Tabii ki de.
Aslında özenilmedi mi? Nasıl olsa kız çocuktur, o kadar önemli gözükmedi mi? Bu algılar da çok dönüyor ya. Oysa siz vurguluyorsunuz, kızdı, bizim kıymetlimizdi diye. Şimdi bunu da aslında orada bir vurguluyor olmak lazım. Şimdi orada bu algıyla da dönen yorumlar var. Bunu da söylemek lazım.
Bizde cinsiyet ayrımı yoktur abla hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani 1900'ları 1800'leri yaşamıyoruz. Bize kesinlikle cinsiyet ayrımı yoktur.
Hı hı. Peki Baran, sen hiç amcanın
Bir de
eşiyle konuştun mu? Bu böyle bir ilaç kullanıyor muymuş? Şimdi bulundu ya çünkü bu ilaç.
evet, hatta şöyle bir şey oldu.
Ha.
İlaç meselesi çıktığı gibi abla, tamam mı? Millet öyle bir paylaşım yaptı ki böyle çöktü resmen Twitter. Ya ben gittim orada, hatta oğlusu da yanımdaydı. Ya dedim amcamın oğludur. Ya dedi amcaoğlu dedi, biz babam 2017'de 2018'de dedi hap map kullanmaz. Ya dedi hap kullandıysa bunu satın almıştır. Gitsinler hangi bankasından nerede aldı çıkar, bu kolay bir şey.
Evet, aslında şimdi ilacın tabii, evet, ilacın filminde olmasa bile kutularında bir seri numarası vardır.
Ya da elinde bir parmak izi çıkar.
Filmlerinde her ilacın, yani o film kısmında her ilacın seri numarası yazmaz. Ama kutusu olsaydı kesin bulunurdu. Ama filmine bakarak seri numarasına göre kimin alındığı da aslında bulunabilir. Ama sen ailesine sordum, 2017'de yaptırdı, kullanmıyor o ilaç dediler diyorsun.
Evet. Bir de abla ben mesela şunu da söyleyeyim. Nevzat Bahtiyar mı, Vecdi Bahtiyar mı, rahmetli Narin'in bulunduğu günün sabahın 6.30'una birbirlerini arıyorlar.
Nevzat Bahtiyar, Vedat Bahtiyar.
Nevzat Bahtiyar'la kim dedi?
Nevzat Bahtiyar ve
Vedat Bahtiyar.
Vedat Bahtiyar'ı arıyor sabah 6.30'da Narin'in bulunduğu gün.
Bulunduğu gün arıyor sabah Vedat'ı, abisini, evet.
Evet.
Kardeş.
Nevzat Bahtiyar az önce röportaj veren Vecdi Bahtiyar'ı arıyor.
Evet. Yani ne düşünüyorsun?
Bu da çıktı, yayınlandı. Bir de tesadüfi Narin'in bulunduğu gün zaten rahmetli Narin saat 6.30-7 civarlarında bulunmuştu. Sonradan 8 gibi ortaya yani millet öğrenmeye başladı. Ve çoğu arama sıralarında Nevzat Bahtiyar
Peki sen, evet dinliyorum.
bak Vecdi'nin Nevzat'ı arıyor, kapatıyor.
Ha, ses.
Bak ben 2-3 kelime söylemek istiyorum az önceki açıklamandan.
Şeyi bir söylesene. Vecdi Vedat olayını bir söyle. Herkes.
Vecdi ile Vedat bir kişidir aslında. Biz gerçek ismini Vecdi bilmiyoruz. Vedat biliyoruz.
Ha, Vedat biraz Vecdi, onun diğer adı Vecdi mi?
Vedat biliyor.
Ha.
Evet, diğer adı Vecdi ve bu Vecdi olarak bilmiyorduk. Vedat biliyorduk.
Hı hı.
Şimdi çok tesadüfler var ama insanlar sadece nedense buna tesadüf diyor ama tesadüf değil. Mesela Narin'in bulunduğu gün saat 6.30'da Nevzat Bahtiyar Vecdi Bahtiyar'ı arıyor. Daha öncesinden Vecdi Bahtiyar Salim Güran'ı arıyor, kapattığı gibi Nevzat Bahtiyar'ı arıyor. Sonra Salim Güran'ı tekrar arıyor. Nereye baktınız falan diyor. Bu zaten çıktı. Tekrar Nevzat Bahtiyar'ı arıyor. Sonra kapatıyor, bir süre geçtikten sonra tekrar Salim Güran'ı arıyor. Ondan sonra direkt ben Nevzat Bahtiyar'ı arıyor.
Hı hı.
Ve kendisi diyor ki biz aile dostuyuz, biz böyleyiz, biz şöyleyiz. Benim amcam yakalandıktan sonra kendisi Diyarbakır'da. Bildiğim kadarıyla o zaman abisi bile alınmamış. Aramızda bir kilometre olduğu rağmen gelip bir geçmiş olsuna bile gelmiyor.
Hı hı.
Gelemedim diyor. Evet, burada da sordu.
Yani sen madem merak ettin, gelmeme sebebi ne abla? Nasıl bir sebep olabilir?
Sence ne?
Acaba neyse.
Söyle.
Neyse abla, el veya gün çıkacak herkes.
Hayır, neden bunu anlattığını söyle. Neden şüphe?
E abla,
Yani sence Vedat da mı biliyor?
Biliyorlar mı sence ailesi?
sanki yani kendi fikrim düşüncem bana kalsın şu anlık abla. Günü geldi mi açıklarım size.
Hı hı. Yani benim tahminimce sen onun da aslında bu işin içinde bildiğini, kardeşini koruduğunu düşünüyorsun bir nevi.
Yani madem bu kadar yıl akrabayız, aile dostuyuz, aramızda bir kilometre var, gelip bir geçmiş olsun diyebilirdi mesela.
Hı hı. Yani aslında baktığınızda gerçekten Vedat'ın da gitmesi gerekir.
Ve bizim için çok üzülmüş sözde.
Hani bir geçmiş olsun, başsağlığı, yani böyle bir şey de gitmesi gerekir diye düşünüyoruz. Şimdi Vedat tabii ki tamamen hani kardeşinin dediğinin doğru olduğunu, kardeşinin pasif bir insan olduğunu ve o şekilde ikna edilebilir olduğunu söylüyor. Bir de bir eldiven meselesi var. O eldiven ne? O eldiven meselesi ne Baran?
Yani açıklayayım onu da millet duysun. Bunun üstünde de çok tartışıldı.
Evet.
Şimdi biz olaydan önce zaten hemen görürsünüz orada bir iki ay önceydi galiba taş duvar yaptırdık.
Hı hı.
Yani taş duvarın yapımı da tuğla gibi değil. Taşları kırıyorsun. Yani baylozla falan kırıyorsun. Eldiven kullan, eldiven yırtılıyor.
Hı hı.
Ve orada inşaat ustası eldiveni yırtılıyor, atıyor yeni eldiven takıyor, atıyor yeni eldiven takıyor. Ve sonra bir çıktı manşetlere, dediler ki kanlı bir eldiven her şeyi çözecek. Ama orada bir tane eldiven değil, 7-8 tane eldiven var.
Hı hı. Oradaki inşaatı yapan ustalar.
Neden diğerlerini götürmediler o zaman?
Kan var.
İnşaatı yapan ustaların eldiveni.
Her şey var. Evet ve orada sadece bir tane eldiven tek değil abla, bakın şu an bile gitseniz 6-7 tane eldiven var orada.
Hı hı.
Hatta ben bu konudan sonra Okan Bey'e video bile attım. Bakın dedim, bir eldiven tek değil.
Hı hı.
Birkaç taneden fazla var.
Evet, şu an görüyoruz.
Çünkü burada bir çalışma oldu.
Yani bir sürü eldiven var gerçekten orada atılmış, görüyorsunuz renkleriyle dışarıda. Peki Baran, şunu soracağım. Senin de hani gitmen lazım birazdan. Şimdi hepiniz kafanızda düşünüyorsunuz. Birçok şey duyuyorsunuz. Sosyal medyayı takip ediyorsunuz. Bir sürü bilgiler alıyorsunuz. Davadan haberin var. Sence
Hayır, ben sosyal medyayı takip etmiyorum abla. Giremiyorum.
ya girmiyorsun. Girmeyin zaten, o da şey, hani Twitter'dan duyduklarını söylüyorsun o zaman. Şimdi şunu soracağım. Sence siz şimdi Nevzat'ın öldürdüğünü düşünüyorsunuz ya.
Evet.
Neden öldürdü Nevzat? Narin'i niye öldürdü? Şimdi herkesin bir bu soru.
Belki de amacına ulaşmadan korktu abla.
Amacına ulaşmadan kork.
Yani bazı şeylerin çok mesela Belki bir şey oldu. Yani onu Rabbimden başka kimse bilemez. Ama şöyle düşünelim bakın. Daha geçen yıllarda bile 1 lira tuvalet parası için birbirini öldüren insanlar vardı. Kindarlık kötü bir şeydir.
Hı hı.
Kin kötü bir şeydir. Yani bir araba ticaretinden bahsediyoruz ama nedense insanları tatmin etmiyor. Ama günümüze baktığımız zaman hatta şöyle geçen bir olay oldu. Yani aldığı marketten 3 lira fark için birbirlerini bıçaklayan insanlar vardı. Bakın şöyle düşünün.
Hı hı.
Nevzat bu kadar gariban bir adam değil. Bak inşaatçı adamların kafası çalışır. Bak bu bir gerçektir.
Hı hı.
Ticarette de iyidirler, kafaları da çalışır. Bak insanların kafasına şu sokuldu. Yani insanlar gördükleri yalan bilgiler üzerinden şu tabloyu kafalarına oturtturdular. Bu adam bu işi tek yapamaz. Ama unuttukları bir şey var. Karşındaki kişi 8 yaşında bir kız. Yani ne kadar gücü olabilir ki?
Yani sebep o maddi
Hani böyle de düşünmek lazım. Bakın.
sebep parasal, bu önceki olan araba ile ilgili olaydan dolayı intikam almak için mi bunu yaptı diyorsun?
Bak abla ben şimdi herkesin benim düşüncem ona doğru yani.
Hı hı.
Sadece bu.
Şimdi neden şöyle bir şey düşünüyorum? Normalde hani kültür olarak baktığınızda sizin aslında Doğu'nun kültürel yapısında Diyarbakır'da da yaşanan, benim de çok danışanlarım var. Çok da iyi tanırım. Ama bir intikam çocuk ya da kadın üzerinden alınmaz. Genelde hani birbirleriyle daha çok erkekler, hani ne kadar yanlış olsa da erkek erkeğe bu bir konuşma ya da bir intikamsa yapılır. Peki bu adam neden bu küçücük bir çocuğun üzerinden intikam almaya çalıştı?
Abla şimdi şunu açık söyleyeyim. Yani Nevzat kalkıp kimseye bir şey diyemez. Sadece bizim aileye tek değil. Burada bak şunu da söyleyeyim. Bu köyde sadece Güran ailesi yok. Bu köyde 7 tane 8 tane aile var.
Hı hı.
Bu böyle bilinsin. Bak bir insanın içi pisse. Bak ben bugün açık söyleyeyim. Ben kimsenin üstüne yani laf etmek değil. Şimdi onun da çocukları izliyordur. Hani babalarına kötü bir şey de aslında demek istemiyorum ama etmemek elde değil. Çünkü benim masum kız kardeşimi öldürdüğüne ben kendim ondan şüpheleniyorum.
Hı hı.
Yani bakın eğer bu adam gerçekten yani eğer benim ailem tarafından verilmiş olsaydı, bak ben bunu bütün içimden söylüyorum. Eğer Nevzat Bahtiyar benim kız kardeşim bulunmadan önce gidip jandarmaya veya yetkili şey deseydi ki ya kardeşim bunlar benim boynuma koydular. Abu burada vallahi Nevzat benim başımın tacı olurdu. Ben size açık söyleyeyim.
Yani yakalanmadan önce itiraf etseydi.
Ama bakın şöyle bir şey var. Bu adam 19 gün boyunca evet bak 19 gün önce rahmetlinin bak biz bir umutla gezerken o orada suyun altında olduğu bildiği halde bizim yanımıza suyla çay sigara içtiğini biz gördük. Bu soğukkanlılık nereden geliyor? Ve ya ya sen koydun hayatında ilk defa cenaze gördüğünü söylüyorsun. Sen koydun oraya, sen nasıl böyle bir soğukkanlı halde gidip iki bardak çay içiyorsun ya? Ya insan şoka girer, insan deli olur, insan kendini bir yere kapatır ya da evine gider düşünür. Sen hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorsun, iki bardak çayını içiyorsun, peynirini alıyorsun, tekrar evine geliyorsun.
İşine gidiyorsun. Yani abla insanın mantığı gerçekten sığmıyor.
Şimdi bizim de aslında hani her zaman bir katil portresi ya da birinin mağdur portresi çizerken insanlar diyor ki yanlı oluyorsunuz. Hayır, bunu kitaplardan da bir suç profilleme kitabından görürsünüz. Bir katil profiline baktığınızda katiller daha soğukkanlı davranır. Yani baktığınızda normal hayat rutinine devam edebilir. Ama bir mağdur, yani normal bizim gibi vicdanı olan bir insan böyle bir eyleme karıştığında günlerce kendine gelemez. Bu bir travmadır çünkü. Bu şeyi travma olarak algılamayan insan normal hayatına devam eder.
Ama ailesi şey diyor.
Şimdi orada bir kafa tıkanıklığı en çok var. Yani şimdi size de sormak istiyorum normal insanlar olarak. Vicdanlı insanlar çok takip ettiğini biliyorum. Herkes üzülüyor Narin ölümüne. Size böyle bir ceset verilse, yani böyle bir bebek, yani çocuk ölüsü verilse, siz gömmek zorunda kalsanız normal çayınızı içer, işinize devam edebilir misiniz? Yani bunu psikolojik olarak yani genel değerlendirin. Ben illa Nevzat yaptı, o yaptı demiyorum. Hepsi olabilir. Ama hani bu normal bir insan profilinde ben de bu kadar insan psikolojisini bilen, bu kadar kişi görmüş olarak yani bunu yaptıktan sonra nasıl diyorum normal ya bir tıkanırsın, bir kusarsın, bir şey olursun yani birkaç gün bari. Hani neden bu kadar olmadı diye insan tabii ki de düşünüyor. Ben hepsini düşünüyorum. Düşünüyorum yani Salim yaptıysa onun da öyle olması lazım zaten. Hani neyse bu niye böyle olmadı diye kafamızda düşünüyoruz. Tabii ki bu kız önceden itiraf gelseydi, dördüncü gün bu dere kenarında bulunduğu bıraksaydı üstlerinde çok daha fazla bulgu bulunacaktı. Şimdi hem ceset çürümüş oluyor hem suyun içinde olduğu için bir sürü deliller, DNA'lar kayboluyor.
Tabii ki de.
Keşke hani gerçekten Nevzat bu şekilde zorla yaptırıldıysa daha önceden gidip bunu itiraf etseydi orada aramalara katılacağını. İnsan bunları da tabii birçok kez düşünüyor. Baran, bir de senin Nevzat'ın oğlunu tehdit ettiğini söyledi dün İbrahim. Bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Şimdi abla biraz hani az önce bir empati kuralım. Şimdi benim kız kardeşim öldürülmüş değil mi? Ben bak mesaj attı diyor. Ben normalde şunu söyleyeyim. İbrahim benim çok yakın bir arkadaşım. Ben açık söylüyorum. Tabii ben arkadaşım falan değil artık, o ayrı bir şey de. Şimdi ben aramadığımı biliyorum. Mesaj attığını söylüyor, beni tehdit ettiğini söylüyor. Sence bu doğal bir şey değil mi ya? Benim kız kardeşim onun babası. Benim şüphem onun babası. Yani tehdit etmem normal değil mi sizce?
Ben bunu artık bir şey demeyeyim, bana artık iyice şey diyecekler.
Ve ben ettiğimi de hatırlamıyorum bakın ben.
Evet. Yani öfkelenip kızı tabii ki yapılmaması gereken.
Ben şahsi olarak hiç aramadım zaten.
Şimdi Baran, şimdi şunu söylemek zorundayım. Burada da toplumsal mesaj vermek için. Tabii ki asla neyiniz olursa olsun böyle bir şey yapmamalısınız.
Evet doğru söylüyorsun. Ne diyeceğinizi biliyorum.
Ama yani insanlar çok böyle bir kayıp durumlarında tabii ki de farklı davranışlar içerisine girebiliyorlar. Ama benim buna anlayış göstermiş olmam çok yanlış anlaşılacağı için tabii ki yapılmaması gereken bir şey. Bunu söylemem gerekiyor. Yani bu tehditti şeydi. Çünkü o çocuğun suçu yok bir kere. Yani İbrahim'in niye suçu var? O belki hiçbir şeyden haberi yok.
Bir de senin arkadaşınmış. O da kim ister babası böyle bir olaya karışsın. Yani adamın suçu yok. Burada tek suçlular var. Kimse bu işin içine karışan onlar.
Bakın abla şunu da söyleyeyim. Ben aramadığımı çok iyi hatırlıyorum. Mesaj attı diyor. Bak mesaj atmamış da olabilirim.
Hı hı. Mesaj atmışsın. Mesaj dedi zaten.
Ben şu an söylüyorum yani bunu.
Evet, mesaj atmışsın orada.
Evet yani o zaman daha da şu an iyi değilim ama o zamanki halim daha kötü olduğu için gerçekten hatırlamıyorum.
Hı hı. Şimdi
Ben öyle bir mesajın olup olmadığını da bilmiyorum ha gerçekten.
evet, böyle bir tehdit mesajı olduğunu söyledi. Olmaması gerekirdi diyerek sen de öyle bir şey yaptığını, işin siniriyle yaptığını söyle. Peki
Ama hiç aramamışım. Bunu çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı. Yok, aramamışsın, doğru. Bunlar doğru. Sadece bir mesaj atılmış. Peki Baran, senin son olarak bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani abla sadece şunu söylüyorum. Bakın bu olayı çözecek kamera kayıtları var. Bunlar iyileştirme için mücadele veriliyor. Bakın bugün yarın çıkar. Bak kim suçlu kim suçsuz. Rica ediyorum kamuoyundan ben gerçekten şunu rica ediyorum. Allah için. Bakın benim annemin resimlerini alıp paylaşıyorlar. Yani bak benim küçük kardeşlerim var. Bak televizyonu açamıyorum. Telefonu onlara veremiyorum. Biraz duyarlı olalım Allah için. Yalan yanlış bilgiler paylaşmayalım. Örnek verirse yok halı yok telefon görüşmeli tarzı. Bak bugün hepsi yalan çıktı ama <clears throat> o yalan atan gazeteciler attığı yalanı ettiği tükürükleri yalamıyorlar. Biraz duyarlı olalım. Bakın bir kamera var. Sizden tek ricam şu. Sizin de bir tanıdığınız varsa bu kamera iyileştirebilecek insanlar varsa mücadele versin. Biz her şeyde buradayız. Ne olursa olsun o videonun düzeltilmesi için.
Evet. Biz de bakalım, biz de kendimiz de konuşalım.
Sadece bunu kamuoyundan istiyorum.
Mahkemede ben şimdi bütün aslında şunu da söylemek lazım. Mahkemede sorulan sorular, yapılan şeyler hiç de acımasız değil. Gerçekten çok adaletli sorular sorulmuş. Şimdi mahkemenin tüm kayıtlarını...
Mahkeme çok güzel. Mahkemeye bir şey söylemiyorum.
Evet. Evet, mahkeme gerçekten çok adaletliydi. Yani dışarıdaki acımasız konuşmaların hiçbiri içeri yansımadı.
Evet.
Bu gerçekten hani içerideki de adaletin temsili ama dediğiniz gibi kamera kayıtları da mutlaka çıkacaktır. Ben eninde sonunda neyse gerçek ortaya çıkacağını düşünüyorum. İnsanlar fikirler yürütebilir. İnsan bazen bir çocuk ölümlerine karşı çok duyarlıyız. O yüzden olabilecek tüm haberleri içselleştiriyoruz ama gerçekten bazı bilgiler doğru değil. Günler gün geçtikçe gerçekler ortaya çıkacaktır. İnşallah siz de kardeşlerinizi en azından bu bilgi kirliliğinden ya da bununla ilgili şeylerden saklamanız gerekiyor. Bir süre ne televizyona ne internet. Çünkü yaşları çok küçük, 7 ve 14 yaşındalar.
Yani
Saklamak gerekiyor.
evet.
İnşallah gerçekler neyse ortaya çıksın.
Hani abla sadece şunu söylemek istiyorum son kez. Bu videoyu iyileştirebilen birileri varsa Allah rızası için ne olursa olsun biz buradayız. Bu videoyu iyileştirelim.
Hı hı.
Bak her şeyi çözebilecek bu video. Yani bütün kamuoyundan tek isteğim bu. Bu videoyu iyileştirebilecek birileri varsa bize ulaşsınlar.
Evet.
Ya da direktmen hazırlasınlar, onlar versinler mahkemeye. Yani bu video için yani bu videoyu iyileştirebilecek kim varsa biz her şeyde karşılarız. Yeter ki bu videoyu iyileştirsinler.
Biz de bakacağız. Şimdi ekip arkadaşlarım da kulağıma söylüyor. Biz de bir bilgi teknik, yani bununla ilgili bilgileri olan insanlara söyleyeceğiz. Bakalım biz de araştıralım. Birini bulursak bu kamera kayıtlarını netleştirme için. Çok teşekkür ederiz Baran. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abla. İyi günler.
İyi günler. Şimdi tabii bilgiler geldikçe, şeyler oldukça yayınlıyoruz. Hep bize ama onu da yayınlıyorsun, bunu da yayınlıyorsun diye kızıyorlar ama ben yayınlamaya devam edeceğim. Diğer taraftan Nevzatların tarafından da bir şey gelirse onu da yayınlayacağım. Ne olursa olsun her zaman iki tarafı da dinliyor olmak lazım. Ben bu arada kendi fikrimi inanın sunmuyorum. Yani sunsam sunmuyorum. Ben net bir şekilde normal soru soruyorum. Benim de kendi fikrimde bir şeyler var ama ben insanlara objektif sorulması gerektiği gibi sormaya çalışıyorum. Ama şunu izleyicilerimize soracağım. Şunu mesela merak ediyorum. Nevzat'la ilgili. Gerçekten hani sizin fikrinizi de önemseyecek olarak soruyorum. Neden bir insan 4 kere ifade değiştirir? Bir sorduğum soru bu ki o kadar zaten katili de söylemişken ve ilişkiyi de ikinci ifadeden itibaren söylemişken bir insan neden ifade değiştirir? İkisi bu. Diğeri ise siz, bizi izleyenler çoğu merhametli insan, bunu bildiğim için de size böyle bir zorunluluk getirirse, bir çocuk cesedi taşımak zorunda kalsanız siz aynen hayatınıza devam edebilir misiniz? Bu iki soruya ne cevap vereceğiniz benim için önemli.